Paran varsa dostun çoktur. Düş de gör kimse yoktur. Paran varsa dostun çoktur. Düş de gör kimse yoktur. Bugün sana canım diyen bil ki canın alacaktır. Bugün sana canım diyen bil ki canın alacaktır. Ne yazık ki şu günlerde dost kalmadı, dost kalmadı. Öl deyince can verecek, candan seven dost kalmadı. Ne yazık ki bugünlerde dost kalmadı, dost kalmadı. Öl deyince can verecek, can verecek dost kalmadı. Kötü günde aranmasın, ömrünce sorulmasın. Kötü günde aranmasın, ömrünce hiç sorulmasın. Toprak olsan yollarına faydası yok, yaranmazsın. Toprak olsan yollarına faydası yok, yaranmazsın. Ne yazık ki bugünlerde dost kalmadı, dost kalmadı. Öl deyince can verecek, candan seven dost kalmadı. Ne yazık ki bugünlerde dost kalmadı, dost kalmadı. Öl deyince can verecek, candan seven dost kalmadı.
Evet, Ayhan Keser alkışlıyoruz. <laughs>